Merhabalar, ben Dr. Ceyhun Dündar. Bugün sizlere kliniğimde en fazla kullandığım tedavilerden birinin strese karşı etkili olup olmaması ve nasıl kullandığımızla ilgili bilgiler vereceğim. Ayrıca videomuzun içinde bir de hasta görüşü kullanacağız. Hasta görüşünü sizlerle paylaşacağız. Akupunktur aslında biliyorsunuz Traditional Chinese Medicine, yani geleneksel Çin tıbbının en önemli öğesi ve akupunktur birçok uygulama olarak tüm dünyada kullanılmakta. Birçok ülkede artık sigortalar akupunktur tedavisini karşılamakta. Geleneksel Çin tıbbını medikal tıp gibi düşünmemek lazım. Geleneksel Çin tıbbında Qi dediğimiz yaşam enerjisi bulunmakta. Yaşam enerjisinin düştüğü durumlarda hastalarda birçok farklı hastalık oluşmakta. Bunun dışında yin yang dengesinin değişmesi ve meridyenler vardır Çin tıbbında. Bu meridyenlerin enerjilerinin değişmesi de yine birçok hastalığa neden olmakta. Örneğin 2019 yılında yapılan bir çalışmada depresyonlu hastaların intihar düşüncesi olan depresyonlu hastalar ele alınmış ve bu hastaların bir kısmına plasebo tedavi yapılırken bir kısmına ise akupunktur tedavisi yapılmış. Akupunktur tedavisi yapılan hastalarda görünmüş ki intihara eğilim daha azalmış. Bu konudaki teori aslında önemli bir amino asit olan ve vücudumuzdaki birçok mutluluk hormonunun salınımında önemli etkisi olan GABA amino asiti üzerinden gitmekte. GABA vücudumuzda serotonin, epinefrin ve dopaminin, yani en önemli hormonların salgılanmasında ana etkeni olan bir amino asit ve akupunkturun GABA'yı arttırdığı ve buna ek olarak bunun sonucunda da serotonin, epinefrin ve dopamini arttırdığı, yani dengelediği hakkında görüşler bulunmakta. Yine ileri kalp yetmezliği olan hastalarda stresi baskılamak için bir çalışma uygulanmış. Akupunktur uygulanan ileri kalp yetmezliği hastaların stres düzeylerinin normal kalp hastalarına göre belirgin azaldığı keşfedilmiş. Yine bilimsel çalışmalarda en önemli şey kontrollü grubun bulunması. Yani bir tedavi yapılırken, mesela bir çalışma hakkında size bahsedeyim. Klinik akupunkturla stres üzerine yapılan bir çalışmada hem gerçek akupunktur yapılan hem de sahte akupunktur yapılan iki grup alınmış ele. Bu iki gruptan ilk grupla ikinci grup arasında ilk haftalarda hiçbir fark görülmemiş. Bu da aslında akupunktur faydasız mı veya plasebo etkisi mi var şeklinde bir düşünce geliştirilmiş. Genelde bu deneklerin hepsi kentsel, büyük bir kentte, bir üniversitedeki çalışanlar ve okuyan öğrencilermiş.
Ancak sonrasında devam eden haftalarda 12. haftaya gelindiğinde görülmüş ki gerçek akupunktur alan hastalar, gerçek akupunktur tedavisi alan hastalarda diğerlerine göre stresle baş edilme özelliği oldukça artmış. Bu da bize aslında akupunkturun belirli bir süreden sonra ciddi anlamda stresle baş etmede plaseboya karşı çok üstün olduğunu göstermiş. Yine 2018 yılında ülkemizde yapılan bir çalışmada grup olarak 75 fibromiyalji hastası kadın alınmış. Bu hastaların bir kısmına gerçek, bir kısmına ise sahte akupunktur uygulanmış. Bunun sonucunda görülmüş ki sahte akupunktur alan hastalarda daha kısa süre iyileşme olmuş. Gerçek akupunktur yaptıran hastalarda ise fibromiyaljinin tepkileri daha azalmış ve uzun süre bir iyileşme görülmüş. Kısacası gerçek akupunkturun etkisi bu tedavide de ve bu çalışmada da kanıtlanmış. Şimdi ise hasta başında bir stres akupunkturu, migren geçiren bir hastamızda nasıl yapıyoruz, nasıl tedaviler uyguluyoruz, hastamızın görüşlerini onlarla ilgili kısa bir ekleme yapıyoruz. Merhabalar, ben Dr. Ceyhun Dündar. Bugün sizlere bir akupunktur hastasında nasıl akupunktur yapıyoruz, hastamız nasıl hisler yaşıyor veya ne gibi değişimler oluyor, onunla ilgili kısa bir video çekmek istedik. Pamuk Hanım bizim devamlı hastamız, sağ olsun kendisi bizi yalnız bırakmıyor, arada bir ziyaret ediyor. Kendisine akupunktur yapacağız, kendisinin de düşüncelerini alacağız. Nasılsınız Pamuk Hanım?
Teşekkür ederim hocam, siz?
Şimdi öncelikle ilk akla gelen soru şey tabii ki, bu pamuk akupunktur seansında ağrı oluyor mu, acı hissediyor mu insanlar?
Hiçbir şey hissetmiyorum. Hiçbir acı şekil yok yani.
Şu an mesela zaten iğneleri takmaya başladım aslında başınıza. Bunlar daha çok stres için kullanılan noktalar. Siz de genel anlamda zaten stres için geliyorsunuz diye biliyorum.
Evet, ben çok yoğun stres altında olan platformlarda yer alıyorum hocam. Yolum sizle kesiştikten sonra daha da iyi oldu tabii.
Bu nokta özel bir nokta. Özellikle üçüncü göz dediğimiz bir nokta akupunktur için. Hem streste hem baş ağrılarında, anksiyetede, birçok hastalıkta kullandığımız bir nokta. Peki bu seansları daha önce yaptırdıktan sonra neler hissettiniz? Ne gibi değişiklikler oldu hayatınızda?
Hocam valla gün içinde hiçbir şekilde strese karşı şeyim olmuyor. Çok iyi hissediyorum kendimi. Hiç acı hissetmiyorum.
Daha önceden sinirli miydin mesela?
Tabii yani platformlarımız birazcık stresli bir ortam. O yüzden de bu tedaviden sonra hemen böyle hızlı bir şekilde geçiş oluyor. İyi ki yolum sizinle kesişti.
Estağfurullah, ne demek. Yine akupunkturda birçok noktamız var. Bu noktaların hepsinin farklı anlamları ve farklı etkileri bulunmakta. Stres için sadece başı iğnelemiyoruz. Akupunkturda aslında böyle bir mantık yok. Yani atıyorum baş ağrısı için başa tedavi sadece yapılmıyor.
Ayak parmağından ele, ne bileyim yüze, hatta göbeğinden bile baş ağrısı için noktalar iğneleyebiliyoruz hastalarda. Ve hastalarda birçok farklı değişimler ortaya çıkabiliyor. Dediğim gibi biz akupunkturu kilo vermeden tutun strese, kronik ağrılardan tutun eklem ağrılarına kadar birçok otoimmün hastalıkta kullanmaktayız. Buna ek olarak kulak akupunkturu da birçok yine kullandığımız hastalarımız var. Şimdi uyguladığımız işlem vücut akupunkturuydu. Kulak akupunkturunda ise hastanın kulağındaki belirli noktalara yine stres için, ne bileyim işte şiddetli ağrılar için, yani aklınıza ne gelirse idrar kaçırmaya kadar birçok farklı tedavide akupunktur uygulamaktayız.
Migren için hocam.
Migrende zaten ana tedavilerden biridir akupunktur. Yine bu kullandığımız noktaları kullanıyoruz. Buna ek olarak hastanın anlattığı semptomlara bağlı olarak migren şekline, nasıl geldiğine, seans sıklığına bağlı olarak bazı noktalar değiştirebiliyoruz. Ayakta bazı noktalarımız var, onları iğneleyebiliyoruz. Yine elde noktalarımız var, bunları iğneleyebiliyoruz. Migrende ortalama %60'a yakın hastalarda ağrı şiddetinde azalma, ağrı sıklığında hafifleme ve sürecin uzamasını sağlamaktayız.
Hocam kilo vermek için hangi bölgeye uyguluyorsunuz?
Kilo vermek için önemli olan 5-6 tane noktamız var. Birincisi elin tam şu bölgesinde olan L4 noktamız var. Bu nokta ciddi anlamda kilo vermede önemli bir nokta. Kalın bağırsak noktası diye geçiyor. Hemen diz altında bir noktamız var. ST36 diye yaşam enerji noktası diye biliniyor. Bu noktaya uygulama yapıyoruz. Bunun dışında vücutta zaten genel olarak sakinleşme, çünkü kilo alımı da bir aslında psikolojik bir süreçtir. İnsanı depresyon, kilo alımı, kilo alımı, moral bozukluğu, tekrar yeme isteği gibi böyle bir kısır döngüye sürükleyen bir durum var. Şimdi hastalarda özellikle vücut akupunkturundan sonra bizim en fazla kullandığımız bölgeler dediğim gibi el, dizi altında bir noktamız var, göbekte bazı noktalarımız var. Bundan sonra ise en önemli yeri kulak akupunkturu. Kulakta özellikle iştah noktası, buna ek olarak apetit dediğimiz açlık kontrol noktamız var. Açlık kontrol noktası akupunkturun kilo verme veya alma tedavisinde en önemli noktalarından biri. Şimdi akupunkturda bir de şöyle bir şey var. Akupunktur noktaları homeostazis sağlar, yani denge sağlar. Şöyle anlatabilirim. Mesela kabızlığı olan bir hastada da, ishali olan bir hastada da aynı noktayı iğnelemekteyiz.
Pandemi sürecinde mesela herkese stres oluyor. Ben de bunu daha çok zaten hani stresimin %90'ını işte bu kronik olarak migren tabii biliyorsunuz.
Evet.
Yani pandemi sürecindeki stresi de akupunktur sayesinde ben baş ediyorum yani. İyi ki sizinle yolum kesişti hocam.
Evet. Çok sağ olun, ne demek? Yani burada işte migren dediğimiz hastalık biliyorsunuz aslında nedeni tam anlamıyla bilinemeyen bir baş ağrısı türü.
Hı hı. Evet hocam, benim kronik
Çoğu hastada da Aynen. Ve çoğu hastada yeri de değişiyor. Yani birinde solda ağrı olabiliyor, sağda olabilir, total olabilir, dönemsel olabilir, hava şartlarına bağlı olabilir gibi gibi onlarca farklı neden var.
Benim solda genelde.
Bizim yaptığımız tedavilerde ise genelde bu noktaları zaten iğneliyoruz. Buna ek olarak işte sen diyorsun ki atıyorum sağ tarafımda daha fazla ağrı var.
Evet hocam.
Oradaki bazı noktaları iğneliyoruz.
Hı hı.
Az önce zaten sana başka bir işlem de yaptık. Orada yine ense bölümündeki bir detoks işlemi uyguladık.
Evet.
Bunun gibi yine akupunktur, işte kupa terapisi, ağrı mezoterapisi gibi birçok tedavi karıştırıp hastalarımızda uygulayabiliyoruz.
İlk hocam vallahi sizinle birlikteyim. Sizin sayenizde vallahi bütün işlemlerim, bütün <laughs> yani sağlığım yerine geliyor.
Estağfurullah, ne demek.
<laughs> İyi ki vallahi sizinle yolları seçtim.
Sen kendini iyi hissettikten sonra sorun yok bizim için.
Sayenizde hocam.
İnşallah. Ne demek, her zaman.
Hocam kilo vermek için nereye yapılıyor?
Şimdi kilo vermek için özellikle az önce bahsettiğim vücut akupunkturunun haricinde kulak akupunkturu üzerine çalışıyoruz. Kulakta belli başlı bazı noktalarımız var. İlk noktamız özellikle kulağın tam şu bölümünde bulunan bir açlık noktamız var. Bu açlık noktamızı önce bir deteksiyonla, yani ya nabzınızla ya da bir cihaz aracılığıyla biz tespit ediyoruz. Özellikle nabız değişimine bağlı olarak ve sonrasında iğneliyoruz. Bu kullandığımız iğne bir Fransız iğnesi. Biraz acıtabilir bu, çok hafif de olsa.
Hiç acımadı hocam.
Yani çok hafif acı olabiliyor bazı hastalarımızda. Genel anlamda bu noktada işte bu iğne ortalama 1 ila 2 hafta boyunca kalıyor. Zaten hastamız tedaviye ve seanslara devam ediyorsa biz diğer seanslarda bu iğneyi kendimiz de çıkartabiliyoruz. Yoksa kendi de düşüyor olabilir. Kendi düşerse de sorun yok. Bundan sonra 2-3 tane daha farklı noktamız var. Biri yine şu bölgede bulunan bir noktamız var. Tam şurada. Buradaki noktamız özellikle strese karşı çok önemli bir nokta. Çünkü az önce bahsettiğimiz gibi kilo verme hastalarındaki en büyük problemlerden biri stres. Yine şu bölgede bir antidepresan noktası dediğimiz bir noktamız var. Bu noktaya da bir iğne takıyoruz. İlk taktığım iğne Fransız iğnesi diye bilinen bir iğne. İkinci ve üçüncü iğne ise Çin iğnesi dediğimiz bir iğne. Nedir farkları? Aslında Fransız iğnesi daha kalın ve daha etkili bir iğne. Ancak özellikle kıkırdak dokuya Fransız iğnesi yaptığımız zaman çok acılı olmakta. Şimdi senin kulağın da biraz kibar, küçük. O yüzden burada nokta belirlemek biraz daha zor aslında. Daha büyük kulaklarda daha rahat. Buna ek olarak şu bölgede, özellikle sol kulağında, şimdi onu çekmiyoruz. Onu yapacağım ben sana şimdi. Mide giriş ve çıkış noktaları ve pankreas noktası var. Mide giriş çıkış noktaları bizim için en önemli oldukları durum. Hani açlık hissini baskılamak. En önemli etkeni bu. Mide giriş ve çıkışının.
Hocam bazı arkadaşlarım var mesela durmadan açım diyor. Durmadan yemek yiyor. Bu akupunktur sayesinde o zaman bu yok oluyor mu bu iştah?
Şimdi buradaki en önemli şey ilk etapta bu hastanın neden bu açlık seviyesini çektiği. Yani bu hastanın acaba şeker problemi var, şeker hastalığı mı var, yoksa bu bir Alışkanlık mı olmuş aslında, bir psikolojik bir şey mi? Önce bunu tespit ettikten sonra eğer burada müdahaleyle halledebileceğimiz bir şeyse evet, akupunktur birçok hastada iştahı azaltır, açlık süresini uzatabilir. Bir de aç kaldığınız zaman bu devamlı ağzımızda sulanma, hani bir şeye uzanma hissi vardır ya, bunu engelleyebilir akupunktur. Bu açıdan faydalı olur yani. Ama en önemli şeylerden biri zaten biz burada pankreas noktanızı iğnelediğimizde vücudumuzda insülin dediğimiz bir hormon var. Bu hormon bizim neredeyse açlık ve tokluğumuzu ayarlayan hormon diyebiliriz. Onun düzeyini sabitleyecek ve hasta buna göre iştahını ayarlayacak diyebiliriz.
Yani hocam ben sizin sayenizde zaten bir 10 kiloya yakın verdim. Bu yaptığımız işlemlerden sonra biliyorsunuz zaten. İşte bunun rutinleri devam ettikçe de daha da faydalı oluyor. İyi ki varsınız.
Aynen öyle. Zaten ilk etapta biz haftada bir seans öneriyoruz ilk ay boyunca, yani 4 seansı haftada bir şeklinde olduktan sonra genellikle hatırlatma seansları 15 günde bir, ayda bir şekline çeviriyoruz. Hastalardaki en önemli yaptığımız etken aslında iradesini sağlamlaştırmak hastanın. Hasta bu konsantrasyonu sağladıktan sonra ciddi anlamda kilo verebiliyor.
Ben 15 kilo verdim hocam biliyorsunuz.
İyi verdim maşallah.
Sayenizde.
Tabii senin de iraden burada çok önemli. Yani sadece bizim yaptığımızın dışında hastanın iradesi, hastanın bilinci ve bu işe gerçekten konsantre olması da bizim için oldukça etkili. Hemen şurada bir son bir noktamız var. Bu noktayı endişe noktası diye geçer. Genelde stres hastalarında ben iğnelerim bunu. Bordion noktası olarak geçer, bu bilinir. Stres, sıkıntı, anksiyete olan hastalarda oldukça kullanmaktayız. Genelde sağ kulakta kullandığımız noktalar bunlar. Solda da dediğim gibi mide ve pankreas noktalarını iğneleyeceğiz.
Hocam iyi ki varsınız.
Ne demek efendim? Gördüğünüz gibi izlediğimiz videoda uzun süreli bir hastamızda ne gibi değişimler yaptığımız, hastamızın sadece stresi değil, ağrıları, hayata tolerasyonunda ne gibi farklar yarattığımız açığa çıkmakta. Akupunktur hastaları genelde uzun süreçli hastalardır ve bu hastalarda ciddi anlamda yaşamında denge, huzur, ağrılarında azalma görülebilir. Bu videomuzda size akupunkturla stres tedavisini nasıl yaparız, hastalara nasıl uygularız ve hastamızın görüşleri hakkında kısa kısa bilgiler paylaştık. Bu ve bunun gibi videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha sağlıklı, daha mutlu.